2. Dünya Savaşı, Almanya'nın 1 Eylül 1939'da Polonya'yı işgalinden 6 yıl ve 1 gün sonra sona erdi. 20. yüzyılın ikinci küresel çatışmasını ateşledi. 2 Eylül 1945'te bir Amerikan savaş gemisinin güvertesinde sona erdiğinde 2. Dünya Savaşı tahmini 6 veya 80 milyon insanın hayatına mal olmuştur. Dünya nüfusunun yaklaşık %3'ü. Holocaust sırasında Nazi toplama kamplarında öldürülen 6 milyon Yahudi de dahil olmak üzere tarihin en ölümcül savaşında ölenlerin büyük çoğunluğu sivillerdi. Almanya, savaşın ilk aylarında Hollanda, Belçika ve Fransa'yı süpürmek için Yıldırım Savaşı stratejisini kullandı ve 300 binden fazla İngiliz ve diğer müttefik birliğini kıta Avrupa'sını Dunkirk'ten tahliye etmeye zorladı. Haziran 1941'de Alman diktatör Adolf Hitler, Sovyetler Birliği ile olan saldırmazlık anlaşmasını bozdu ve Nazi birliklerini Moskova kapılarına getiren Barbarossa operasyonunu başlattı. Amerika Birleşik Devletleri Pearl Harbor'ın Japon bombardımanını takiben 2. Dünya Savaşı'na girdiğinde Alman kuvvetleri Karadeniz'den Manş Denizi'ne kadar Avrupa'nın çoğunu işgal etti. Ancak müttefikler çatışmanın gidişatını değiştirdiler ve aşağıdaki büyük olaylar 2. Dünya Savaşı'nı sona erdirdi. 1. Almanya'nın iki cepheden geri çekilmesi. Savaşın ilk 3 yılında Avrupa'da baskın yaptıktan sonra Ağustos 1942'den Şubat 1943'e kadar süren acımasız Stalingrad Savaşı'nda Sovyet Kızıl Ordusu tarafından reddedildikten sonra aşırı genişletilmiş mihver kuvvetleri savunmaya alındı. Şehir için şiddetli savaş, Sovyet diktatörü Joseph Stalin adını taşıyan on binlerce Stalingrad sakininin ölümü de dahil olmak üzere yaklaşık 2 milyon kişinin hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Sovyet birlikleri Doğu cephesinde ilerlemeye başladığında Batı müttefikleri Sicilya ve Güney İtalya'yı işgal ederek İtalyan diktatör Benito Mussolini hükümetinin Temmuz 1943'te düşmesine neden oldu. Müttefikler daha sonra Normandiya'nın Amfibi D günü işgali ile Batı cephesini açtılar. 6 Haziran 1944'te Kuzey Fransa'da bir yer edindikten sonra müttefik birlikler 25 Ağustos'ta Paris'i kurtardılar ve ardından 2 haftadan kısa bir süre sonra Brüksel geldi. 2. Bulge Savaşı. Batı müttefikleri doğuya doğru ilerlemeye devam ederken Sovyet birlikleri Polonya, Çekoslovakya, Macaristan ve Romanya'ya ilerlerken Almanya her iki tarafta da sıkışmış durumda oldu. Azalan kaynaklarla iki cepheli bir savaşa zorlanan, giderek umutsuz hale gelen Hitler, müttefik hatlarını bölme umuduyla Batı cephesinde son bir saldırıya izin verdi.
Naziler sürpriz bir saldırı başlattı. 16 Aralık 1944 tarihinde Belçika ve Lüksemburg Arden ormanlarından bir 80 millik yoğun ağaçlık şeridinde başlayan savaş, Alman saldırısı müttefik hattının şişmesine neden oldu. Ancak askerlerin hipotermi, donma ve siper ayağından muzdarip olmasına neden olan 0-6 koşullarda 6 haftalık savaş sırasında kırılmayacaktı. Amerikan kuvvetleri Almanya'nın gücünden geriye kalanın tüm gücüne dayandılar. Ancak 2. Dünya Savaşı'ndaki en ölümcül tekli savaşlarında yaklaşık 20.000 adam kaybedildi. Bulge Muharebesi olarak bilinen bu savaş, Sovyet Kızıl Ordusu'nun Doğu cephesinde onları Almanya'nın başkenti Berlin'e 80 kilometreden daha az mesafedeki Oder Nehri'ne götüren bir kış saldırısı başlatmasıyla Almanya'nın son nefesi olacaktı. 3. Almanya teslim oldu. Dresden ve diğer Alman şehirlerinin on binlerce sivili öldüren ateş bombasının ardından Batı müttefikleri Ren Nehri'ni geçerek doğuya, Berlin'e doğru hareket ettiler. Başkente yaklaştıklarında müttefik birlikler Bergen-Belsen ve Dachau gibi toplama kamplarını özgürleştirirken Holocaust'un dehşetini keşfettiler. Her iki cephenin de çökmesi ve yenilginin kaçınılmaz olmasıyla Hitler, 30 Nisan 1945'te Reich Şansölyeliğinin altındaki sığınağında siyanür kapsülü içerek intihar etti. Hitler'in halefi Büyük Amiral Karl Dönitz barış görüşmelerine başladı ve 7 Mayıs'ta General Alfred Jodl'a ertesi gün tüm Alman kuvvetlerinin kayıtsız şartsız teslimini imzalama yetkisi verdi. Ancak Stalin, ABD Generali Dwight Eisenhower'ın Fransa'nın Reims kentindeki karargahında imzalanan teslim anlaşmasını kabul etmeyi reddetti ve ertesi gün Sovyet işgali altındaki Berlin'de Almanları başka bir anlaşma imzalamaya zorladı. 4. Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombası. Müttefiklerin Avrupa'daki zaferinden sonra bile 2. Dünya Savaşı Pasifik Tiyatrosu'nda devam etti. Amerikan kuvvetleri Haziran 1942 Midway Muharebesi'nde zaferle savaşın gidişatını değiştirdikten sonra Japonya'ya doğru yavaş ama istikrarlı bir hamle yapmıştı. 1945 kışında ve baharında Iwo Jima ve Okinawa savaşları savaşın en kanlı savaşları arasındaydı. Ve Amerikan ordusu Japon anakarasının herhangi bir istilasına 1 milyon kadar can kaybının eşlik edeceğini öngördü. Atom bombasının ilk başarılı testinin 16 Temmuz 1945'te Alamogordo, New Mexico'da meydana gelmesinden haftalar sonra Franklin Roosevelt'in ölümünün 4 aydan daha kısa bir süre önce başkanlığa yükselen Başkan Harry Truman kullanımına izin verdi. Japonya'ya karşı savaşa hızlı bir son verme umuduyla. 6 Ağustos 1945'te Amerikan B-29 bombardıman uçağı Enola Gay üretim şehri Hiroşima'ya bir atom bombası attı ve hemen tahmini 80 bin kişiyi anında öldürdü. On binlerce kişi daha sonra radyasyona maruz kalmaktan dolayı öldü.
Japonya, Hiroşima'nın bombalanmasının ardından hemen teslim olamayınca Amerikan Birleşik Devletleri 1-3 gün sonra Nagasaki'ye anında 35 bini ve sonrasında 50 bini daha öldüren daha güçlü bir atom bombası attı. 5. Sovyetler Birliği savaş ilan etti ve Japonya teslim oldu. Hiroşima ve Nagasaki'nin bombalanmasına ek olarak Japonya, 8 Ağustos'ta Sovyetler Birliği'nin resmen savaş ilan etmesi ve Kuzeydoğu Çin'deki Japon işgali altındaki Mançurya'yı işgal etmesi üzerine artan bir baskı altına girdi. İmparatorluk Konseyi çıkmaza girince Japonya İmparatoru Hirohito beraberliği kırdı ve ülkesinin teslim olması gerektiğine karar verdi. 15 Ağustos öğlen İmparator ilk radyo yayınında Japonya'nın resmen teslim olduğunu duyurdu. 2 Eylül'de ABD Generali Douglas MacArthur 250'den fazla müttefik savaş gemisinden oluşan bir filo ile birlikte Tokyo Körfezi'nde demirlenmiş olan ABD savaş gemisi Missouri'de Japonya'nın resmi teslimiyetini kabul ettiğinde 2. Dünya Savaşı resmen sona erdi. İçeriklerin devamı için kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz.